Covid aşısıyla alakalı bir soru var. İçeriği patent gereği açıklanmıyor. Doktorların kimisi yaptırın, kimisi yaptırmayın diyor. Neye göre amel etmeliyiz hocam demişler.
Şimdi burada evvelden bazı şeyler açık konuşmak lazım. Evvelden tabii Türkiye'de laboratuvar hususundaki noksanlıklar veya ulaşılamaması, yani içerikler bilinemiyordu. Ama şu anda yani ciddi bir merciler, efendim irtibat kurduğumuz, gerçekten de sözüne itibar ettiğimiz arkadaşlarımız, tabip arkadaşlarımız, bunlar ülkemizdeki ulaşılan teknoloji ve imkanlar bütün içeriklerini, hatta dünya standartlarının da önünde, şu anda ülkemiz kendi aşısını da geliştirdi. İşte onun tahlillerini, tekrar denemelerini vesaire yapıyor. Sonuna da geldiler. Allah tamamını erdirsin. Tabii paldır küldürde bir şey yapmak doğru değil. Fe innel acele mineşşeytan, acele şeytandandır. Yani bunun efendim tam done dedikleri, yani içeriklerini zarar verilebilir hemen paldır küldür. Çünkü insan sağlığıdır bu. Bu şekilde yapılmasın diye. Çin aşısı dediğimiz bütün içeriklerini görüyorlar şu anda. Yani ben buna ikna oldum. Yani o aşının içerisinde şu anda Sağlık Bakanlığı vesaire ülkemiz kendi halkına ihanet etmez. Yani ben de bu kanaat hasıldır. Ben şahsi fikrimi söylüyorum. Yani herkes kendi kanaatinde hürdür. Yani işte şudur da budur olabilir. Yani sizin de fikirlerinize saygım var. Bana fikrimi soruyorsunuz. Ben ülkemin bu hususta laboratuvarlardaki çalışmaların içeriklerinin tamamını gördüklerine kanaatim vardır. Yani bu sadece bir fikir kanaati değil. Yani ulaştığımız, görüştüğümüz, irtibat kurduğumuz çok ciddi saygın laboratuvarda görev yapan arkadaşlarımız vesaire. Bunlar <clears throat> bu işin olurunu söylüyorlar. İçeriklerini tamamıyla gördüklerini bildiriyorlar. <clears throat> Şimdi her bilgi her yerde paylaşılması doğru değil. Onun için mesela bunlar paylaşılması. Mesela burada şunu da söyleyeyim. Bazıları şu yorumları yapıyorlar. Efendim işte siz namazdan, ibadetten, şuradan buradan bahsediyorsunuz, bilimden, teknolojiden bahsedin. Arkadaşlar bakın bu hataya düşmeyelim. Yani şimdi bunu genel olarak bir şey söyleyeceğim. Yani ey asker böyle hudutta dikilmekle olmaz. Bu işi bırak sen git efendim burada mimarlıkla mühendislikle uğraş. Bu denmez. O orada nöbet tutacak, vatanı kurtaracak. Bir iki tarafta da efendim proje çiziyor adam, mimarlık mühendislik yapıyor. Burada masa başında çizimlerle uğraşılmaz. Git tarlalarda efendim ziraat işi yap. Bu da denmez. Şimdi tarlada adamın 300 dönüm 500 dönüm Konya'da efendim adamın arazileri var. Ekiyor, biçiyor. Bütün memleketleri doyuruyor vesaire. Sen bırak böyle ekmeği biçmeyi. Sen git efendim laboratuvarlarda teşhis yap. <laughs> Ya arkadaşlar yani şimdi ben de yani ilim ehline bunu söylüyor. Hoca bu işleri bırak, sen de git işte bilimle uğraş. Ya bilimle uğraşan ondan uğraşsın. Askerlikle uğraşan, askerlik, mimarla uğraşan, mimar, ziraatla uğraşan, ziraatla uğraşan. Bırak ben de 24 saat kitapların başında oturayım. Rabbimi doğru tanıyayım, size anlatayım. Peygamberi doğru tanıyayım, size anlatayım. İslam'ı doğru. Herkes işini yapsın. Yani bu tür yorumlar lütfen yani saygın insanlara yakışmıyor.
Yani bir şey söylerken önü arkası dolu olmalı. Yani bir insan mimarlıkla uğraşıyorsa bunun hakkını ver. Yani bu işi bırak çiftçilik yap denmez. Çiftçilik gayet güzel bir şeydir. Yani ziraatla uğraşan olmazsa Ahmet, ağa da olsan paşa da olsan Allah ziraatla uğraşanlara Allah hayırlı ömürler versin diyor. Gerçekten konu geldi. Ben herkese teşekkür ederim. Bak herkese diyorum. Neden? Yani faydalı olan manadadır. Hainlere teşekkür etmiyorum. Allah müstahakını versin. Şimdi o tarlasını ekmezse Allah ondan razı olsun, ekiyor. Öbürü kamyon oradaki mahsulatı taşımazsa Allah ondan da razı olsun. Öbürü değirmende o unları öğütmezse, öğütür, öğütür nasıl diyorlar? Öğütmek mi? Neyse artık onu da siz bulun. Öğütmezse Allah ondan da razı olsun. Ondan sonra oradaki unları da kamyonlar getirip benim mahallemin fırınına getirmezse, hatta fırına da gelmiyor ha, önce depolara geliyor değil mi?
Evet, evet.
Tabii. Allah ondan da razı. O fırıncı da gece 3'te 4'te kalkıp da o ekmeği pişirme, ağa da olsan, paşa da olsan senin sıcak ekmeğin, söyle Ahmet, gelmez arkadaşım.
Gelmem.
Birbirimize teşekkür edeceğiz. O işi yapma, o işi yap. Ya bu tür yaklaşımlar oluyor. Ya çok diyemeyeceğim o kelimeyi ama siz anladınız. Yani bir şey söylerken çünkü neticede kendini temsil ediyorsun. Biraz vakarlı olmak lazım. Karşındaki istifade etsin. Yani bu tür güya eleştiri eleştiri değil. Yani onlar bir seviyesizlik oluyor. Yani adamın durumunu ortaya koyuyor. Lütfen kaliteyi yukarı çıkartalım. Artık dünyaya maskara olmayalım. Yani kaliteyi yukarı çıkartalım. Birbirimizi tamamlayıcı olalım. Yani ben mükemmel bir insan değilim. Merak etmeyin. Yani varsa bende bir noksan, beyefendi bir de ki sen de şurayı düzeltirsen. Teşekkür ederim. Allah senden razı olsun. Düzeltelim abi. Düzeltelim. Neticede kemalat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dadır. Biz o efendim güzelliğe ulaşalım diye tamamlayıcı olacağız. Birbirimizi tamamlayacağız. Onun için yani eleştiri meselesinde biz açığız. Vallahi böyle yani kalben söylüyorum ama hani yapıcı derler ya, yani kendimi de göreyim. Hazreti Ömer ne diyor? Ben de bir yanlış görürseniz. Bak koca Hazreti Ömer. Ben de yanlış göremezsiniz demiyor. Ne diyor? Ben de yanlış görürseniz sahabe ne diyor? Düzeltiriz seni diyorlar. Birbirimizi düzelten, tamamlayan olalım. Bunu da efendim antiparantez mi derler, arz etmiş oldum yani. Evet.
Allah razı olsun hocam.